Efendim merhaba. Bu haftaki dost sohbetimizin konuğu sevgili Banu Noyan. Hoş geldin sevgili Banu.
Hoş bulduk Sevda.
Gerçekten bu yoğunluğunun arasında bana fırsat ayırdığın için çok teşekkür ederim.
Vakit. Evet. Ben teşekkür ederim. Senin yanında melaike oluyorum ben, biliyorsun değil mi?
<laughs> Şimdi böyle programlar var ya aslında vardır ya bağlı. Şimdi televizyoncu izliyoruz.
Evet. Evet.
Kulağa çok gıcıktır.
Evet.
Fakat konuk gelmiştir yukarıdan.
Evet.
Hayır, bunu en iyi şekilde ağırlayacağım.
Evet.
Aynen böyle.
Evet.
Hoş geldin sevgili Banu.
Şimdi bana zor kadın derler. Bir de böyle kavgacı mavgacı derler işte falan. Şimdi ben Sevda'ya diyorum ki yani senin yanında ben melaikeyim.
Hayatım bak şimdi yanlış anlaşılıyor. Aslında erkekler basit kadınları seviyor.
Hı.
Bak biraz önce de konuştuk bunu. Devir değişti. Erkekler eskiden böyle evine kadın olacak kadın arıyordu. Ve öyle bakıyordu. Fakat şimdi maalesef kızlar da erkekler de her şey maddeleştiği için bizim aradığımız duygular farklı.
Hı hı.
Bak bu cumartesi akşamı değil mi? Neredeyiz?
Ne yapıyoruz?
Kahve içiyoruz. <laughs>
Yemeğimizi yedik, kahvemizi içiyoruz.
Yani şimdi onu dedim. Kızlar öyle bir uğraşıyorlar ki strateji oluşturuyorlar.
Evet.
Yani bu mekana gidiyorlar, önce fizibilite yapıyorlar. Bu mekana kimler geliyor? Saatine bakıyor, arabasına bakıyor, tipine bakıyor. O hele bir de arkadan şoför gelip buyurun efendim falan diyorsa zavallı avın hiçbir şansı yok.
Yok.
Orada mimleniyor. Şimdi tabii ilişkiler bu hale gelince değil mi, bizim gibi dışarıda bizi siz öyle konuşuyor falan böyle, biz işimizin ve davamızın mücadelesini veriyoruz.
Hakikaten öyle.
Evimizde gayet mülayim, yemeğini yapan.
Evet.
Yani <laughs> benim evime komşular geliyor. Bende büyük bir buzdolabı var. Bir de 6 katlı difriz var. Tek başına diyorlar. Biz tek başına değiliz. Biz aile hayatını sevdiğimiz için her zaman yemeğe misafirimiz var, değil mi?
Aynen öyle.
O.
Çok şükür eksik olmasınlar.
Heh. Biz normaliz ama bu insanlar arasında abi anormal kaldık, biliyor musun?
Evet. Maalesef öyle.
Yani ne yapalım, kadro açılmıyor kardeşim.
Maalesef öyle.
Kadro açılsa biz de atama yapacağız da.
Hayır yani bir de bu biz şimdi aşk insanı olmak başka bir şey.
Evet tabii.
Menfaat ilişkisi yaşamak başka bir şey. Menfaat ilişkisi yaşamak istersen bir sürü yaşarsın.
O doldu zaten habire. Geçen benim kapıya çiçek yollamış biri.
Hı.
Güvenlikten aradılar. Sevda Hanım çiçek geldi. Ulan dedim sabahın körü çiçek kim yollayacak bana? İlk önce aklıma oğlum geliyor da oğlum karısına da yollamıyor. Bana niye yollasın? Kim dedim? Çiçekçi baktı isim yok. Geri götürsün dedim.
Hı.
Önce güvenlikteki kızlara bırakayım dedim. Adam aldım zannedecek kim yola.
Aldın zanneder.
Yok kardeşim geri götürün dedim.
Aynen.
Yani bizim de var peşimizde bayağı. Ama şimdi biz şunu tavsiye ediyoruz insanlara.
Duygunun olmadığı yerde bir süre sonra işte o ilişkiler ne oluyor? Cicim aylarında canım, cicim, kuşum diye başlıyor. Sonra adliye koridorlarında ya da karakol koridorlarında daha kötü isimlerle, hakaretlerle devam ediyor. Doğru değil mi?
Maalesef, maalesef. Çok üzücü ama öyle.
Yani evet. Bir ilişkide ne ararsın Arzu? Ay Arzu nereden çıktı beni anlıyor. Banu.
Banu hep Arzu ve Ebru derler bu arada.
Gerçekten.
Evet söylerler. Ne arıyorum? Beni çok sevsin istiyorum.
Değil mi?
Evet, beni çok sevsin. Ben başka bir şey istemiyorum. Beni çok sevsin, biz idare ederiz vaziyeti. Çünkü ben sevgi insanıyım yani.
Evet. O böyle seviyor. Ben de duygusalım. O daha fazla böyle çocuksu yanları var.
Yani ben böyle seviyorum.
Benim de var ama.
Hiç ummaz kimse benden bunu ama.
Evet yok o çok böyle. O böyle deli gibi birine aşık olur.
Ben.
Ben mantığımı kontrol edebilirim. Uygunsuz kişi ise hele asla ama ilişkilerin bu hale gelmesindeki en önemli sebep bu kadar bu sosyal medyada herkesin birbirini teşhir etmesi abi.
Evet.
Kendini teşhir ediyor kız. Her şey madde bağımlısı diyorlar ya hani inanın sosyal medyada o madde dediğimiz şey işte herkes birbirinden böyle bir şeyler kapmaya çalışıyor.
Genç kızların da aklına giriyorlar.
Evet.
Sadece paralı insan istiyorlar. Ya yapmayın ya. Bizim anamız babamız paralı mıydı? Evlendiler, birlikte yaptılar her şeyi.
Yani
Şimdi genç kızlar böyle bu sosyal medya fenomenlerine bilmem nelerine kaptırıp da kendinizi sanki öyle hayatlar var gibi bunları gerçek sanmayın. Gözünüzü seveyim çocuklar.
yok. Kandırıyorlar.
Yok öyle bir şey yani.
Kandırıyorlar.
Gerçekçi olun, sevin. Sizi seveni sevin. Sevginin olduğu her şeyde tabii ki hayat süt liman değil. Tabii ki yok böyle bir şey.
Tabii. Bir de mahreminizi bu kadar paylaşmayın. Benim de bazı tanıdıklarım var. Bak ünlüler değil yani normal halktan insanlar. Abi kocasınla, nişanlısınla mucuk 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 mucuk. Hani biraz sen de onu <laughs> yapıyordun.
Evet ya. Mucuk mucuk değil de.
Nazar değiyor. Ha sen paylaşıyorsun. Ben mesela bak evli olsam eşimle paylaşmam abi.
Ha yani evet.
Ben kıskancımdır o konuda.
Ama şöyle bir şey oluyor Sevdacığım, unutma ki yanındaki erkek bunu istiyor. Diyor ki beni neden gizli tutuyorsun? Ben diyorum seni gizli falan tutmuyorum. Ama diyor hiçbir fotoğraf paylaşmıyorsun.
Ama işte bu neden olmuyor biliyor musun Banu? Erkek aslında birçok şeyi var ama bizim o belki popüler tarafımızı değil belki kaldıramaz her erkek.
Ama işte ne oluyor? Senden mecbur bırakıyor seni o fotoğrafı paylaşmaya.
Evet o da yanlış işte.
Yani durup dururken de manyak gibi paylaşmıyorsun yani.
Ya tabii. Ben bakıyorum ve hadi fotoğraf paylaştın ama ailece şu bu bilmem ne ama bir de böyle abi mucuk mucuk öperken ha evet evet birileri adı lazım değil bu ne ya aşkım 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 kocacım kocacım sayamadım.
Az önce baktık ya birilerine. Adı lazım değil. Dedim ki saydın mı dedim kaç kere aşkım dedi. Hayatımda demedim. Hani benim hayatımı toplasanız ki birden fazla evlilik yaptım. Hayatımı toplasanız bu kadar aşkım demedim.
Çünkü niye? Ben samimi olduğuna inanmıyorum o aşkımların.
Ben de inanmıyorum.
Çünkü
Say dedim say. Bak kaç kere dedim aşkım diyecek.
İnsanlara reklam yapıyor. Aslında biraz da şöyle piyasada yapıyorlar. Bak adam nasıl bana hizmet ediyor. Ben ona aşkım aşkım aşkım. Onu takip eden diğer erkek ulan kadına bak diyor. Aşkım aşkım aşkım. Halbuki tabii o tanıdığımız kişi, ismini veremiyoruz tabii burada. Biliyoruz yani hayatından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yani ve hep bir ilişki bir sonraki ilişkinin zeminini hazırlıyor.
18, 38, 48, 58. Evet. Ama nasıl yani bir insan yani atıyorum 5 dakikalık video çekiminde 30 kere aşkım nasıl der ya?
Vallahi ben bana diyorum, bana sevdiğinizi çok söylemeyin, gösterin, hissettirin.
Ben de öyle diyorum. Lafta değil diyorum, lafta değil.
Ama yani ama tabii parmağınıza takacak 10 karatlık, 8 karatlık yüzükler.
Tabii ki söyle. Tabii ki yani söylemek de lazım ama. Tamam. Tabii.
Geçen bir arkadaşım 20 senelik evli, şey yapmışlar, sıfırdan gelmişler.
Ah ah.
Kadına kocası işte bilmem kaç karatlık yüzük almış. Birileri bir şey demiş diyordu. Dedim ki ya dedim kadın dedim 20 senedir canı çıkmış dedim. Ancak bu duruma gelmişler.
Hı.
Bugünüyle değerlendiriyor. Nazarı var bu işin, çekemeyeni var, fitnesi var, fesadı var.
Hayır, bir anda adamı da popüler yapıyorsun.
Evet, bizim yanımızda popüler oluyor.
Popüler oluyor.
Ha,
Yani bir anda
Sonra diyor ki vay be ben neymişim falan diyor. O yüzden ben her zaman yani erkek tipi dediğinde ben aile babası tipleri var ya, onu severim. Erkek evini geçindiren, kol kanat geren bir erkek dediğim bu olmalı.
evet.
Tabii ki maddiyat kişilerin durumuna göre de olması gereken bir şey ama her şeyden önce erkek değil adam olmak lazım. Doğru değil mi?
Çok doğru.
Evet. Evet, bir fincan kahvenin hatırına hepinize sevgimizi ve selamlarımızı yolluyoruz.
Çok doğru.
Kendinize iyi bakın. Banu, seni seviyorum. İyi ki hayatımdasın.
Ben de seni.
Senin için bana var ya, tanımadan önce, seneler önce. Ay o çok zor kadın. Benim için de zaten ona çok zor kadın. Halbuki biz o kadar iyi anlaşıyoruz ki niye? O bizim dışarıdaki, zaten o duruşumuz olmasa ziyan olmuştu. Bana bir gün biri dedi ki, ya dedi duvarlarınız var.
Aynen öyle.
Ben o duvarları örmeseydim işgal edilirdim dedim.
Aynen öyle.
Bak bunu unutmayın.
Aynen öyle.
Ben o duvarları örmeseydim ben işgal edilirdim. Bu toprakları gelen işgal ederdi, giden işgal ederdi. Biz güzel ve başarılı kadınlar, tuttuğunu koparan kadınlar dışarıda özellikle o sert duvarları örüyoruz ki insandan, kadından anlayan erkek duvarları yıkmaz. O duvarları nasıl aşacağını bilir ve sana ulaşır.
Çok doğru.
O yüzden dışarıdaki görünüşümüze aldanabilirsiniz ama her evin içine girdiğinizde insanın gerçeği kendi içindedir. Aile farklıdır. Ben Sevda Türküsev olarak diyorum ki evet, o duvarları ördüm, hala da örüyorum. Benim topraklarım, mahremiyetim kutsaldır. Eşim, çocuklarım, ailem. Öyle kimsenin işgal etmesine müsaade etmem. Yolu yordamı bilene de açarız kapılarımızı sonuna kadar.
Cesaretiniz varsa aşka.
Değil mi? Cesaretin varsa gönlünü o zaman gör bakalım. Yaşamak neymiş, Banu neymiş, Sevda neymiş, bizim gibi Ayşeler, Fatmalar, Haleler, Laleler, Jaleler nasıl kadınmış görürsünüz ama herkes tüketim toplumu olmuş, tamam mı? Fast food ilişkiler, fast food kadınlar istiyor.
Maalesef.
Şekerim, biz ana yemeğiz. O yüzden birazcık maliyetliyiz.
Güzel laf. Aa, bu lafı kullanacağım.
Manevi maliyet tabii.
Biz ana yemeğiz.
Biz ana yemeğiz, ana yemek biliyorsun, ana yemek her zaman.
Aa.
Tamam, garnitür değiliz. Kimsenin hayatında da garnitür olmadık.
Wow.
O yüzden manevi olarak bunun bedelini ödeyebilen erkek de
Aynen. Başımızın tacı.
evet. Herkese İyi tatiller. Evet. Bunu da şu anda ürettim. Bir sonraki sohbetimizde bakalım hangi ünlü olacak. Bu akşam oluştu bu YouTube kanalıma valla.
Ha, değil mi? Vay. Aa, çok iyi.
Her hafta 10 günde bir bir ünlüyle böyle sohbet yapacağım.
Kahve sohbeti.
Aynen kahve sohbeti.